Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Çok özlediğiniz bir formatımdır bu benim. Teknoloji videolarım. Bu videoda da günümüzü çok ilgilendiren, çok havalı, benim deli gibi merak ettiğim şu videoyu çekeceğim diye var ya günlerdir böyle şey uykularım kaçıyor. Bir aleti inceleyeceğiz birlikte. Giyilebilir hava temizleyici maske. Çok enteresan bir ürün. Dayanamayacağım. Hadi artık videoya başlayalım. Ay inanılmaz. Şu an klima var içeride. Ben konuştukça böyle içeriye hava giriyor. Nefis şekilde seyahat etmez misin kardeşim? Spor yaparken kullanmaya uygun. Mesela buğulanma yapmıyor. Hepsini anlatacağım. İşte rujunuzun, fondöteninizin vesairenin maskeye geçmesini engelliyor bu. Giyilebilir teknolojiye olan zaafımı biliyorsunuz demiştim. E, genel olarak zaten teknolojiye karşı bir zaafım var ama özellikle giyilebilir teknoloji benim hep çok ilgimi çekti. Böyle Kore ile alakalı, Japonya ile alakalı falan konuştuğumuzda hep konuşmuştuk. Uzak Doğu ülkelerindeki maske kullanım oranını biliyorsunuz. Ben ilk Japonya'ya gittiğim zaman herkes maskeli olunca böyle bir şey olmuştum. İnsan bir tribe giriyor. Çok enteresan bir his bu arada. Az önce bizim ofisteki arkadaşlarla da konuşuyoruz. Maske takan biri gördüğünüzde psikolojik olarak sanki maskeyi takan kişi hastaymış gibi ondan böyle bir uzaklaşma eğilimine giriyormuş herkes. Tam tersi aslında, belki kendisi hasta, belki kendisi kanser ve işte bağışıklık sistemi düşük, hasta olmamak için maske takıyor aslında, değil mi? Biz hiç bu tarz görüntülere alışkın olmadığımız için Covid'den önce ben e, Japonya'ya gittiğim zaman herkesi maskeli gördüğümde böyle bir bana şey olmuştu. Böyle bir afakanlar basmıştı. Herkes maskeli ya, niye bu kadar abartıyorlar? Bu kadar hasta olmaktan korkulur mu? Bu kadar korkuyorlar. E, bu kadar negatif düşünüyorlar. Çekecekler yani. Hasta olmayacakları varsa da hasta olacaklar diye düşünüyordum işte. Allah'ın sopası yok hakikaten, e, <laughs> gördük şu anda. Biz de artık bir uzak doğu ülkesi gibiyiz. Bence uzun süre zaten Covid'den sonra da çoğumuz maske kullanmaya devam edecek diye düşünüyorum. Şunu fark ettim, sadece Covid'den değil normal grip virüsünden e, korunmak için bence çok mantıklı. Ben şu an Covid olmasa, e, Covid bittikten sonra hala beyaz yakalı olarak çalışsam ve böyle bir fiil toplu taşıma kullanıyor olsam kesinlikle maske kullanmaya devam ederdim yani, çok net, çünkü çok yüksek oranda sizi virüslere karşı koruyor. E, bu da artık maskenin başka bir versiyonu, yani bu artık hani epik bir versiyon gerçekten. Bu giyilebilir hava temizleyicili bir maske. Şimdi biz sizle bunu inceleyeceğiz. Vallahi notlarımı aldım, bilgisayarımda koydum arkadaşlar. Bir şey atlamak istemiyorum. Ben deli gibi heyecanlanıyorum şu anda bu ürün için. Şöyle bir kutusu var. Every breath is fresh air diye bir de sloganı var bu arkadaşın. Vallahi e, bu işe yarıyorsa <laughs> bu bir devrim yani. Herkes için, gözlük kullananlar için, spor yapanlar için, onlarla ilgili de konuşacağız. Bir gözlük kullanıcısı olarak e, benim için çok Büyük dert, buğulanma. Mesela buğulanma yapmıyor. Hepsini anlatacağım. Tamamıyla spor için aynı zamanda harika bir maske. Tertemiz nefes alıyorsunuz. Çünkü spor yaparken de normal maskeleri kullanmak çok zor gerçekten. Nefes nefesesiniz. Ağzınızdan nefes veriyorsunuz. O nefesi tekrar soluyorsunuz falan. Zaten hani böyle aktif spor yaptığınızda o tarz temiz hava vermeyen maskeler önerilmiyor. Şimdi şöyle parçalar çıkıyor arkadaşlar içinden bir sürü. Havayı temizleyip temiz hava sağlayan asıl olay şu. Şimdi arkadaşlar bu maskenin dört tane filtresi var. Tarama filtresi, antibakteriyel filtre, nanofiber filtre ve HEPA filtresi var. Unutmayayım diye bakıyorum. Dediğim gibi kusura bakmayın çünkü böyle çok karmaşık oluyor isimleri. Şimdi arkadaşlar aslında şu yıkanabilir kısmı. Bunu siz düzenli olarak mis gibi yıkayıp kurutup kullanacaksınız. Bu asla atılan, çöpe atılan kısmı değil. Yani bu maskenin orijinal şeyi. Bu arada maskenin ergonomik oluşu falan şu böyle kafanın arkasından cırt cırtlanması çok güzel. Ama şuradaki içteki bu kısımlar değiştirilebilir. Bunları yeniliyorsunuz. Ekstra bunlar böyle işte onlu paketler halinde falan Amazon'da satılıyor yani. Bunu değiştireceksiniz zaman zaman. Hepsini okuyacağız şimdi. Ben de ilk kez açıyorum. Yani önden bir araştırma yaptım, böyle notlar falan yazdık ama e, dur şarjını ben size söyleyeyim ne kadar gittiğini. dört beş saat kadar arkadaşlar şarjı gidiyor. Yani U S B e, şeyine yanınızda taşımanız gerekebilir bir power bank'le birlikte gün içinde kullanmaya devam edeceğinizi düşünerek çantanızda olması lazım. Arada normal maskenizi takarsınız, bunu şarj edersiniz gibi falan. Bakın şuraya şundan koyacağız arkadaşlar. Yine bir filtresi var bunun burada böyle küçük. Ellerim tertemiz bu arada, onu söyleyeyim. Fresh Air Filter'mış bu. Temiz hava filtresi. Heh, okey, taktım. Vallaha taktım, billaha taktım. Tamam. Şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Tekrar ediyorum, ellerim tertemiz. yüz elli kere yıkayıp dezenfekte ettim. O yüzden şimdilik göstermek için buna dokunmak zorundayım. Bakın gördünüz mü? O mavi taktığımız filtre şurada. Tam benim hani ağzımın nefes aldığım yere gelecek yani. Bunu böyle yapıyorsun. Ee, bir gap, yani bir şey boşluk yaratsın orada diye benim anladığım. Hı hı. Değil mi? Evet. Bu, bunun, bunun bununla alakası yani bence var mı? Olabilir, olmayabilir. <laughs> Şimdi şöyle olacak arkadaşlar ama önce dediğim gibi biraz teknolojik özelliklerinden bahsedeceğim ama duruş bu. Havalı mı, nasıl?
Çok güzel duruyor.
Havalı değil mi? Vallahi şahane. Dedik ki mini hava temizleyici. Dört renk seçeneği var. Kırmızı, siyah, beyaz, mavi. Bence en güzeli siyah. yüzde doksan dokuz nokta dokuz arkadaşlar koruyucu özelliği var. Bir de sadece virüslere karşı değil, P M iki buçuk diye bir e, hava kirliliği var. Ondan da biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Kalp ve damar hastalıklarını da tetikleyen bir hava kirliliği bu. Ben yıllar önce e, yine beyaz yakalı olarak çalıştığım dönemlerde toplu taşımayı kullanırken Ee, çok fazla, o, hala var tabii İstanbul'da hala işte kömür yakılan e, evler var, böyle bacalarından simsiyah dumanlar çıkan falan. Öyle bir öksürük krizi geçirdiğim dönem olmuştu ki annemle babam inanılmaz korkmuştu. Yani bu kız herhalde bayağı ince hastalık falan geçiriyor yani bir şey oldu bu kıza diye. Apar topar doktora götürdüler. Böyle bir öksürük olamaz ama yani nasıl biliyor musun? Konuşamıyorum öksürmekten. Şehir bronşiti olmuşum mesela. İlk kez duymuştum bunu. Hava kirliliğinden oluşan bir bronşit. Bu işte maske bu tarz hava kirliliğine karşı, bu işte daha da tehlikeli olan kalp damar hastalıklarını bile tetikleyen hava kirliliğine karşı bile yüzde doksan dokuz nokta dokuz koruyor. Gözlük kullananlar için mükemmel haber. Ben bir gözlük kullanıcısıyım ve maskeyle alakalı hiçbir sıkıntım yok. Çok alıştım maske kullanmaya ve dediğim gibi hatta kullanmaya devam edeceğim uzun bir süre. Belki hayatımın sonuna kadar bile kullanabilirim, bilmiyorum. E, fakat işte gözlük kullananlar için çok sıkıntı. Koşmanız, yürümeniz hiç fark etmiyor. Normal dururken bile maalesef gözüm buhar oluyor. Her şeyi denedim. İçine de soktum, dışına da koydum. Olmuyor arkadaşlar. Buhar oluyor benim gözüm ve gerçekten gözlük kullanan insanlar için çok zorlayıcı bir şey. Önümü göremiyorum çünkü yani sokakta yürürken. Bu e, buhar yapmıyormuş. Onu da test ederiz aynı zamanda. Bu mini hava temizleyicisinin ağırlığı sadece otuz gram. E, kullanıcının toplam ağırlığı da yetmiş beş gram diyor yani. Hani şöyle her şeyle değil mi? yetmiş beş gram olmuş oluyor. U S B şarjını söyledim, beş altı saat dayanıyor dedim. Spor yaparken kullanmaya uygun. Bu çok güzel bir şey. Çünkü gerçekten spor yaparken maske takmak hiç konforlu bir şey değil. Hatta tehlikeli bile, önermiyor uzmanlar. Yani spor yaparken nefes alıp verirken tekrar tekrar o nefesi, o nabzınızı o kadar yüksekken almak benim için çok iyi oldu. Çünkü aktif olarak artık yürüyüşlere başladım. Her yürüyüşte bunu kullanacağım. Çok güzel olacak bu.
üç yüz kırk beş Türk lirası aynen.
üç yüz kırk beş lira. Bence okey. üç yüz kırk beş lira diyorsun. Şimdi e, bir tane daha maske aldım ben böyle sporda kullanırım diye. Under Armour marka. Böyle HEPA filtre, yani şey, böyle bir şey yok yani, bildiğin normal bez maske. Sadece çok şık duruyor spor maskesi. üç yüz elli lira onun fiyatı baktığında. Hani böyle spor kıyafetine uyacak güzellikte bir maske. Hani evet onun da var filtre, üç katmanlı vesaire o da. Ama hani bununla karşılaştırılamaz. Bu sonuçta teknolojik bir ürün. Bunun için üç yüz elli lira bence kesinlikle değer yani. Bu beyaz değiştireceğimiz kısım on beş dolar. otuz gün, ayda bir kere değiştiriyoruz bunu. Evet arkadaşlar, şu anda takıyorum maskeyi. İlk izlenim olarak. Gerçekten yüzünüzün tamamını kavruyor. Böyle yanlardan açık kalma diye bir şey söz konusu değil yani. Aşırı derecede kavruyor hatta yüzünüzü. Uzunca basıyorum. Ay inanılmaz. Şu an klima var içeride. Bildiğiniz klima. Dışarıdan havayı alıp temizleyip içeri veriyor, egzoz vanasından da çıkartıyor. Yani çok serin içerisi aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Hani böyle maske terletme vesaire yapıyorsa mesela, e, ay inanılmaz. Ben konuştukça böyle içeriye hava giriyor. Ya sanki bir fanın önünde oturuyormuşum gibi. Yorumlarına bir bakmak istiyorum. Mesela bir tane satıcıda yüz otuz dört rating almış. Adamın e, nefes alma problemi varmış zaten, bir hastalığı. E, şeyle birlikte, Covid'le birlikte e, normal standart maskeler takmaya başladıkça nefes almakta çok zorlanıyormuş adam. Bunu diyor aralıksız dört saat boyunca taktım. E, süper rahattım dört saat boyunca, hiç sıkıntı yaşamadım diyor. E, fanı birazcık sesli diyor. Gerçekten öyle. Fan, onu söyleyecektim ben de. Fanı birazcık sesli ama hani e, şey değil, problem değil yani, buna değer diyor. Bence şu an tabii çok fazla seyahat gibi bir şey mümkün değil ama mesela benim eşim Amerika'ya gitti. dokuz saat uçtu Türkiye'den New York'a ve hani normal, onunki de üç katmanlı olması gereken gerçek bir medikal maskeyle uçtu ve sürekli değiştirdi maskesini. Hani e, melt blown tabakası olan, o su geçirmeyen tabakalı maskelerden en iyilerinden, yani doktorların, hekimlerin kullandıklarından. E, ama ne olursa olsun tabii ki dokuz saat boyunca yerinizden kalkmadan, hiç hava almadan öyle bir ortamda maske takmak çok zor uçuşlarda. E, bununla mesela nefis şekilde seyahat etmez misin kardeşim? Harika ötesi yani. Tak bunu beş saat. İşte arada dediğim gibi şarj et. Normal maskeye geçersin arada. Şarjını et. Yatıyor. Ama fanın ses kısmına ben de katılıyorum. Hakikaten biraz zıı diye bir ses var. Ama ben buna katlanırım yani. Bunun beni yüzde doksan dokuz nokta dokuz hava kirliliğine karşı koruyacağını, virüslere karşı normal maskelere oranla çok daha yüksek şekilde koruyacağını, rahat rahat nefes alabileceğimi, aynı zamanda spor yaparken de böyle maske takamadığım için tribe gireceğime kullanırım bunu yani. Ee, ekip arkadaşlarım, videonun arkası, arka planındaki arkadaşlarım işte şey diyorlar, tek bir yerde duruyor acaba hani o bir dengesizlik oluşturuyor mu? Bir tarafa ağırlık gibi. Güzel bir soruydu bu, teşekkür ederim. Hayır, hiçbir şey hissetmiyorum. Her taraf benim için eşit. Tek bir tarafta ağırlık kesinlikle yok. Ee, biz ofiste biliyorsunuz hepimiz çalışmaya devam ediyoruz ve hepimiz e, gün boyunca full maskeliyiz. Hepimiz. Ama tabii ki e, bu maske kullanımı ile birlikte sürekli maske kullandığımız için mesela ofisteki arkadaşlarımızın hep gün içinde başı çok ağrıyor. Çünkü sürekli hep konuştuğumuz şey, verdiğiniz nefesi geri alıyorsunuz zaten, sıkıntı orada. O yüzden zaten buradan yani sürekli maske kullanmak zorunda olan insanlara ve hani hekimlerimize gerçekten böyle hani önünde eğiliyorum. O kadar zor bir şey ki onlar tabii çok alışkınlar buna ama yine de zorlukları var. Kimse hani zor değil demesin. İşte baş ağrısı yapıyor, o soluduğunuz şey, verdiğiniz nefesi tekrar solumak zaten hiç istediğiniz bir şey değil. Ee, birçok arkadaşımda ekstra sivilcelenme olduğunu biliyorum. Ee, dermatologlar şey diyorlarmış yani bu Covid dönemiyle beraber çok fazla sivilcelenme, maske yüzünden sivilcelenmeyle gelen vaka var. Bunun da sebebi hani oraya hiç hava girmediği için tabii ki. Ya birçok anlamda e, bana çok şey geldi, mantıklı geldi. Bir şeyi de yapalım. Gözlük testini yapalım. Bir aynada bile görmedim kendimi ya. Bir aynada göreyim bir de. Evet arkadaşlar, şu şeyleri atlamayalım. Sonra kızıyorsunuz bana. İki tane modu var demiştim ya size. Bir tanesi Outdoor Air Mode, diğeri P C B Smart Mode diye. Şu mesela normal dışarıda e, günlük işlerinizi yaparken kullanacağınız mod. Düğmeye bir kere daha bastığınızda hızlanıyor. Bu spor modu işte. Görüyorsunuz değil mi? Daha fazla. Çünkü siz Yaptığınız için mesela fan daha fazla hızlanıyor. Daha da tabii çok ses artıyor tabii teknik olarak. Bu hani Skechers ayakkabılarda da olan memory foam var ya, hani ayağınızın şeklini alan falan. Bunda da aynı şekilde kullanılmış bu maskenin dış şeyinde de. Bunda da hafızalı köpük kompozitler var. Yani biz burada bir hesap yaptık arkadaşlar. Gerçekten bu kullanat maskelere oranla çok daha mantıklı. Yani aynı şeye geliyor. Belki hani uzun vadede çok daha ekonomik olabilir yani. Çünkü dediğim gibi bunu bir daha almıyorsunuz. Şunu bir daha almıyorsunuz yani. Sadece o iç katmanını değiştiriyorsunuz ara ara. Ee, iki yılda garantisi var zaten. Ben şu anda ilk izlenim olarak, bu bir ilk izlenim ve kutu açılım videosu. Sonuçta uzun vadede ben bunu kullanacağım artık yani seve seve. Bir de bakayım ya, aynada hiç bakmadım. Vay. Biraz kepçe kulak yapıyor ama <laughs> belki saçları dışarı çıkartmak daha güzel olabilir yani. Evet, şöyle daha iyi. Kesinlikle böyle daha iyi. Yani saçları dışarı çıkartmak daha hoş duruyor bana sorarsanız. Maskelerde nefes alırken böyle fıçı fık, fıçı fık, fıçı fık oluyor böyle konuşurken de. Yapışıp fıçı fık diye, o mesela kesinlikle olmuyor tabii ki. Gözlük kullananların e, dediğim gibi en büyük derdi ya. O felaket yani. Şimdi evet, normalde böyle takacağım gözlüğümü. E, oluyor buhar. Hani olmuyordu? E, oldu buhar. Sadece sağ gözüm oluyor buhar. Sol olmuyor. Şöyle oturtayım bir dakika. Şimdi bir gitsin şu buhar. Bir de arttıralım. Hani sanki outdoor yapıyormuş gibi. Ha, bak olmuyor şu an. Bak. Hiç olmuyor şu anda. Bakın. Sıfır. Hayatta ben bunu vermem Cem'e bu arada. <laughs> Bitti yani, bu benimdir artık. Vallahi arkadaşlar güzel ya. Başka alternatiflerin fiyatları çok pahalı, onu da söyleyeyim. Ee, buna baktığımızda bir satıcıda kırk beş dolardı, bir satıcıda kırk yedi dolardı. Başka buna muadil olanların fiyatı e, iki yüz seksen dokuz dolara var mesela. Bak not almışım. yüz seksen dokuz dolara var falan. Şimdi mesela kaç dakika oldu video? Biraz hafif burnumun üstünde bir böyle baskı çok az hissediyorum ama ben o içeri plastik şeyi de taktım, ondan olabilir. Onu bir çıkartayım. Hediye verdikleri şeyi takmıştım ben. <laughs> Şey değmesin diye. Şunu. Bu normal maskelerde de gayet kullanılır bu arada dediğim gibi. Çok aşırı mantıklı yani. İşte rujunuzun, fondöteninizin vesairenin maskeye geçmesini engelliyor bu. Harika bir şey. İz bıraktı mı yüzümde?
Minik.
Minik değil mi?
Çok minik.
Arkadaşlar bir iki taneden daha bahsedeceğim demiştim hatırlıyorsanız. Onların da notlarını aldım. İnanılmaz çalıştım bu arada dersime. Bildiğiniz gibi değil. Onlar şu anda benim elimde yok. Benim elimdeki e, bu arada ilginç bir isim var. Onun da ismini de söyleyeyim. Biz burada çok tartıştık sizce nasıl okunuyor falan diye. Ruishenga diyenler var. Biraz böyle şey gibi. Hafif Almancamsı. E, Ruishenga dedik biz. Kişisel giyilebilir hava temizleyici maske. Bir de L G'nin e, Puricare maskesi var. Aynı şekilde o da Wearable Air Purifier diye geçiyor. O da aynı şekilde giyilebilir hava temizleyici maske. Onda da bu bahsettiğimiz işte P M iki buçuk dediğimiz bu hava kirliliğinin koruması yüzde doksan dokuz nokta yedi. Bizimkinde yüzde doksan dokuz nokta dokuzdu. Altını çizerim yani. O da aynı şekilde tabii ki HEPA filtreli, işte bahsettiğimiz gibi neden HEPA filtresi var? Çünkü bilim insanları HEPA filtreli maskelerin virüslerden korunmada çok daha etkili olduğunu söyledikleri için bunda da aynı şekilde var. Çift taraflı fan var L G'ninkinde de. Yüze değen tarafı yıkanabilir diyor. Bizim de zaten maskemiz yıkanabiliyor. E, iç sadece kısmındaki o pedi değiştiriyoruz. O da şarj ediliyor. O da micro U S B şarjı var. E, bu bizimki Çin'di. E, L G'ninki Güney Kore kökenli. Bunun e, şarjı bizimkine göre tabii ki daha yüksek. E, bizimki beş altı saat maksimum. E, bu sekiz saate kadar şarjı dayanıyormuş mesela. Maksimum hızda bizimki gibi bu hani spor yapma hızında kullanırsanız dört saate kadar düşüyormuş işte. Bizde mesela o detay yazmıyordu. Bence bizimkinde de normal kullanımı, yani günlük kullanımda beş altı saat diyor. Full spor modu gibi o hızlı modu kullanırsanız o zaman bizimki de yarı yarıya düşer gibi düşünüyorum. iki üç saat falan gibi olur. Onun dışında mesela bu maskeler sadece işte virüslere karşı ve işte atıyorum hava kirliliğine karşı mı? Hayır. Mesela alerjik olan insanlar da bunları kullanabilirler. Çünkü mesela ben çok alerjik bir insanım ama hani böyle astım boyutunda değilim. Ama böyle toza, polene karşı, e, ne bileyim işte sigara dumanına karşı, diğer şeylere karşı da çok fazla hassasiyeti olan insanlar için de harika bir şey. Direkt size temiz hava sağlıyor çünkü. Böyle mevsim geçişlerinde özellikle ilkbaharda her yer polen vesaire oluyor ya. Böyle çok hapşuran, çok öksüren, burnu sürekli akan, gözleri yaşaran insanlar için de bence harika bir alternatif. Yani inşallah Covid bitecek ama sonrası için de böyle bir şey bence düşünebilirsiniz. O böyle alerjinizin atak yapacağı mevsimler için bence harika ötesi. Bu arada bütün maskeler için medikal kullanım için uygun değil ibaresi var. Bu da hani kişisel kullanım için, yani bunu böyle hastanelerde falan hani kullanılmaz. Hani o bir medikal maske e, formatında değil. Bunu zaten hep böyle zaten direkt kişisel, kişisel giyilebilir, kişisel maske, giyilebilir kişisel maske. Yani bu zaten sizin olmalı sadece. Bunu alayım hani bütün sülaleme kullandırtayım gibi bir şey olmamalı. L G'ninkinde bir de solunum sensörü diye bir şey var arkadaşlar. Bunu çok araştırdım. Tam olarak ne anlama geldiği yazmıyor maalesef. Bizim burada birkaç böyle tezimiz var. Acaba işte E, çıkarttığın zaman duruyor mu? Solunum sensöründen biz onu anladık hani. E, senin solunum yaptığını anlayıp çalıştırmaya devam ediyor. İşte solunum yapmadığın zaman durduruyor gibi bir şey olabilir. Gerçekten çok araştırdık ama o kısmı bulamadık. Ama diğerlerinden farklı olarak L G'de solunum sensörü var. Bir de Philips'in Fresh Air Mask diye bir maskesi var. Bunlar artık dediğim gibi çok popüler arkadaşlar. Yani bizimki daha az bilinen bir marka. Hatta hiç ben ilk kez duyuyorum ama işte L G olsun, Philips olsun, bu markalar artık tamamıyla gündem bu olduğu için buna uygun bu ürünleri, bu inovasyonları üretiyorlar. Zaten teknoloji firmaları olduğu için onlar için çok rahat bunu yapmak. Bu da ödüllü endüstri liderlerinden oluşan bir ekip tarafından tasarlanmış Philips'inki. Şimdiye kadar üretilmiş en gelişmiş, en yenilikçi kişisel hava filtreleme ürünü olarak tanımlıyorlarmış. Aa, bilmiyorum. N doksan beş sınıfı bir temiz hava maskesiymiş bu. Bu mesela diğerlerinde yazmıyordu. N doksan beş çok popüler biliyorsunuz. Hepimizin dilinde olan bir maske. E, dört katmanlı, bunda da filtre var. Bir tane de değiştirilebilir filtresi var. Aynı bizimki gibi zaten. E, hava filtresinin ömrü çevredeki kirlilik ve maskeyi ne kadar nasıl kullandığı gibi faktörlere bağlıymış. E, aynı şekilde e, bu P M koruması deniyor buna. P M koruması, bu hava kirliliği koruması yüzde doksan beş, hala bizimki en yüksek. Altını çiziyorum. Bunda aynı zamanda U V koruması da varmış enteresan şekilde. E, elli plus U V koruması var. Bunda da bataryası ortalama dört buçuk saat, yüksek hızla da iki saat gidiyor. Demek ki bizimki de öyle. O yazmasa da. Bunun fiyatının yüz seksen dokuz dolar olduğunu söylemiş miydim bilmiyorum. L G'den daha ucuz bu. Bu da yine aynı şekilde medikal kullanım için uygun değil. Bu ibare hep var. Yine kişisel kullanım için. Yine aynı şekilde toz, polen, diğer alerjenler için de aynı şekilde e, ve hava kirliliğine karşı, işte benim yaşadığım şehir bronşiti gibi durumlara karşı da ekstradan sizi koruyor. Yani günümüzdeki giyilebilir teknolojiler nereden nereye geldik yani, işte Apple Watch'lar, efendime söyleyeyim adım sayarlar, onlar bunlar, e, giyilebilir teknoloji ürünlerinden ya da işte goggle'lar, gözlükler bilmem nelerden geldiğimiz noktaya bakın yani artık giyilebilir teknoloji bile tamamıyla e, bunun üzerine. Yine söylüyorum, sadece Covid ya da başka virüsler için değil, işte alerjisi olan insanlar için, hava kirliliğinden korunmak için de bu maskeleri günlük hayatınızda bence kullanabilirsiniz. Çünkü şunu fark ettim ki maske kullanmaya başladığımdan beri normal gripten bahsediyorum. Olmuyorum maşallah diyeyim. Dağlara taşlara yani. Çünkü Melisa her okula gittiğinde okuldan bir virüs alıp e, bana bulaştırıyordu. Ben herhalde Melisa işte üç yaşından beri falan anaokuluna gidiyorsa ben üç yaşından beri, Melisa'nın üç yaşından beri, yani iki sene oluyor. iki senedir hastayım arkadaşlar ben. Geçmiş videolarıma bakın. Ses borazan, sürekli burnum tıkalı, hep hastayım, hep hastayım, hep bademciklerim şiş falan. Hakikaten ilk kez bir kışı, daha tam kış olmamakla birlikte gene de sonbahar benim en çok hasta olduğum dönemler böyle yazdan sonbahara geçişte. E, maske kullandığımdan beri normal gripten bahsediyorum.
Korunduğumu düşünüyorum gerçekten. Yani uzak doğulular haksız değil hakikaten. E, ilerleyen günlerde de sizi güncellerim hakikaten. E, bir bakarsınız Amazon'a siz de nasıl getirilir, ne yapılır vesaire. Eğer hoşunuza gittiyse. Yorumları bence siz de bir okuyun. Başka öyle çok detaylı benim gibi açıkçası anlatan YouTube videoları yok. beş dakikalık normal böyle kutu açılım videosu yapmışlar. Her bir detayını anlattım. Biraz böyle baka baka oldu ama bir şey unutmak istemediğim için arkadaşlar. Böyle notları almak gerekiyor özellikle böyle teknolojik ürünlerde. Sonra aa onu unuttuk, vaa bunu unuttuk oluyor. Öyle olmasını istemedim. Ee, umarım arkadaşlar faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu tarz böyle teknolojik ürünlerin e, inceleme videolarının devamlarının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara bırakın. Mesela bakın kolumdaki Apple Watch'un en son versiyonu bu, dedim ya başta işte kandaki oksijeni ölçüyor vesaire. İstiyorsanız mesela Apple Watch'a da bir inceleme videosu yapabilirim. Amerika'dan başka birkaç bir şeyler daha aldım. Onlara da inceleme videosu yapabilirim. E, geçmişte yapıyorduk bunları. Seneler önce kimse yapmıyorken yapıyorduk yani biz ta iki bin on beşlerde. Yine e, o videolarımı çok özledim. O yüzden istiyorsanız bu tarz böyle ilginizi çekecek. Mutlaka ilgi çekici olacaktır zaten. Beni biliyorsunuz, bir şeylerin ilginç ve ilgi çekici olması lazım benim incelemem için. İlgi çekici ve ilginç teknolojik aletleri incelemeye ben çok gönüllüyüm. Siz de eğer istiyorsanız seve seve incelerim. Lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Videonun sonuna da birkaç tane video ekliyorum. Bu video bittikten sonra onları da izlersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum ve hepinize sağlıklı günler diliyorum. Maskenizi takmayı lütfen unutmayın. Ellerinizi de bol bol yıkayın ve sosyal mesafeyi koruyun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.